Herkese merhabalar, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Fotosentez ve kemosentezin ilk videosunu bir önceki dersimizde yapmıştık. Fotosentezin olmazsa olmazlarını anlatmıştım. Bir de A T P sentezinden, fosforilasyon çeşitlerinden bahsetmiştim. Orası çok önemliydi, unutmayın. Bugün de fotosentezin tepkime denklemlerini anlatacağım. Bir de arkasından kemosentez bugünkü dersimizin konusu olacak tabii ki. İlk olarak hatırlatmak istediğim kısımlarla başlayayım. A T P'den bahsetmiştik. Daha doğrusu havalı cümleler var. Bu cümleleri unutmayın demiştim. Bir canlı güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine çeviriyorsa o adam fotosentez yapıyordur. Kimyasal bağ enerjisi dediği şey besinin yapısındaki enerjiydi. Bir canlı besinin yapısındaki, daha doğrusu şöyle söyler, kimyasal bağ enerjisinden A T P sentezliyorsa oksijenli oksijensiz fermantasyon tepkimelerinden birini gerçekleştiriyordur. Çünkü kimyasal bağ enerjisi besinin yapısındaki enerji, yaptığımda A T P'ye dönüştürüyorum. A T P'yi unutmuyorsun. A T P tüm canlılarda ortak olarak üretilir ve tüketilir. Her hücre kendi A T P'sini kendi üretmek ve tüketmek zorunda. A T P depolanamaz, hücreden hücreye transfer edilemez. A T P yapımına fosforilasyon ismini vermiştik. Canlılarda substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif fosforilasyon, bir de fotofosforilasyon görülüyordu. Substrat düzeyinde fosforilasyon, oksijenle oksijensiz fermantasyon tepkimelerinde üretilen A T P'yi temsil ediyordu. O yüzden de tüm canlılarda ortaktı. Oksidatif fosforilasyon ise oksijenli solunumda, oksijensiz solunumda bir de kemosentezde görülüyordu. Fotofosforilasyon ise fotosentez sırasında A T P üretimi anlamına geliyordu. Fotosentezin tepkime denkleminden bahsetmiştik. altı tane karbondioksit altı tane suyla tepkimeye girip buradan besin ve oksijen açığa çıkıyordu. Kapılar bizim için önemli demiştik. Ya hocam C'nin gidecek başka yeri mi var? Karbondioksitteki C besinin yapısındaki C'ye dönüşüyor. Ya hocam hidrojenin gidecek başka yeri mi var? Besinin yapısındaki hidrojene dönüşüyor. Oksijen bizim için önemliydi. Karbondioksitin yapısındaki oksijen gidecek besinin yapısına katılacaktı. Suyun yapısındaki oksijen ise atmosfere verilen oksijene dönüşmüş olacaktı. Rakamlar denkleşmezdi çünkü tepkimenin orijinalinde altı tane karbondioksit on iki tane suyla tepkimeye giriyordu. Besin sentezleniyor, oksijen açığa çıkıyor, altı tane de su açığa çıkıyordu. Biz sadeleştirme yaparak kabasını yazıyorduk. Sonra fotosentezin olmazsa olmazı karbon kaynağı mutlaka karbondioksitti. Hidrojen kaynağı bitkiler, algler ve bazı bakteriler için H iki O'ydu. Ama başka bazı bakteriler de H iki S ve H iki kullanabiliyorlardı.
Fotosentez sadece görünür ışıkta gerçekleşirdi. Işığın dalga boyuyla orantılı değildi. Kırmızı ve morda en fazla, yeşilde en az şekilde gerçekleşiyordu. Fotosentezin olmazsa olmazı klorofil pigmentiydi. Prokaryotlarda sitoplazmada, ökaryotlarda kloroplast organelinin içerisinde bulunuyordu. Şimdi fotosentez reaksiyonları dediğimiz zaman bir ışığa bağımlı reaksiyonlar, bir de ışıktan bağımsız reaksiyonlar var. Baştan söylüyorum. Fotosentez için senenin en başından beri ne zaman konusu geçse gündüz gerçekleşir, ışık varlığında gerçekleşir deyip deyip duruyorum. Şimdi gelip ışığa bağımlı, ışıktan bağımsız dediğim zaman ışığa bağımlı reaksiyonlar gündüz, ışıktan bağımsız reaksiyonlar gece gerçekleşir demek istemiyorum. Nasıl düşüneceksin? Ben size hücresel solunumu anlatacağım. Diyeceğim ki işte yapıyoruz ya diyeceğim. Glikoliz tepkimesi var, işte piruvik asitten asetil koenzim oluşumu var, Krebs döngüsü var, E T S var. Yazacağım, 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 yazacağım. Bir saatte size oksijenli solunumu anlatacağım ki lisede kısaltılmış hali görülüyor. Bu benim bir saatte yaza yaza anlattığım şeyi sen ne kadar sürede gerçekleştiriyorsun? Bitti. Salise de gerçekleştirebiliyorsun. Fotosentez reaksiyonları da birbirini takip eden reaksiyon dizisidir. Işığa bağımlıyı gündüz yapayım, dur bekleyelim, ışıktan bağımsız da geceye doğru yaparız diye bir şey yok. Işıktan bağımlıdan gelenler ışıktan bağımsıza geçiyor. O yüzden arka arkaya gündüz gerçekleşiyor bu tepkimeler. Baştan birkaç tane cümle daha edeyim. Işığa bağımlı reaksiyonlar, bitkilerdeki kloroplastları düşüneceğiz. Kloroplastların zar sisteminde, yani tilakoid zarda, granumlarda, granalarda gerçekleşir kabul edeceğiz. Işıktan bağımsız reaksiyonlar ise sıvıda gerçekleşecek, yani stromada gerçekleşmiş olacak. Işığa bağımlı reaksiyonlara baktığımız zaman o fotosentezin su giren kısmı var ya, ışığa bağımlı reaksiyonlarda girecek, oksijen açığa çıkacak. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda ise karbondioksitin kullanılması ve besin sentezi söz konusudur. Işığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen A T P'ler ışıktan bağımsız reaksiyonlarda tüketilir. Işığa bağımlı reaksiyonlarda üretilen N A D P H'lar ışıktan bağımsız da tekrardan N A D P'ye dönüştürülür. Havada kaldı biraz, şuradan anlatayım, detaylandıracağım. Baktım. Işığa bağımlı reaksiyonlarla başlıyoruz. Işığa bağımlı reaksiyonlar ökaryot hücrelerdeki kloroplastların granalarında gerçekleşiyor. Prokaryotların da tabii ki kloroplastları olmadığı için hücre zarı kıvrımlarında bu tepkimeler gerçekleşiyor.
Işığa bağımlı reaksiyonlar sırasında birazdan N A D P H üreteceğiz, A T P üreteceğiz. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda da bunları tüketip organik madde sentezinde kullanacağız. Fotofosforilasyonla üretilen A T P sadece fotosentez tepkimeleri sırasında kullanılır. Kloroplast, burnu büyük pinti, kimseden almam, kimseye vermem diyor. Kendi A T P'mi kendim tüketir, kendim üretirim diyor. Geldim ışığa bağımlı reaksiyonlara. Yaslan arkana, ellerimi takip ediyorsun. Adım adım ilerliyoruz. Şimdi ışığa bağımlı reaksiyonlar nerede gerçekleşiyor? Zarda, tilakoid zar, grana, granum buralarda gerçekleşiyor. Işığa bağımlı reaksiyonlarda zar sisteminde klorofil vardı, elektron taşıma sistemi elemanları vardı. Evet, bunlar burada görev yapacaklar. Öncelikli olarak klorofil molekülüne ışık çarpacak. Klorofile ışık vurdu. Klorofil ışığı emdi, absorbe etti. Haliyle yapısından bir tane elektronu da fırlattı. Yani şöyle elimi takip ediyorsun. Klorofil ışık vurduğu zaman yapısındaki elektronu fırlattı. Elektronu kim yakaladı? Elektron taşıma sistemi elemanları, isim falan bilmiyorsun. Elektron taşıma sistemi elemanlarından bir tanesi elektronu tuttu. Elektronu alan ne olur? İndirgenir. Kimse indirgenmek veya yükseltgenmek istemez. Herkes eski haline dönmek isteyecek. E ben indirgendim, tutar mı kendinde? Tutmadı. Başka bir E T S elemanına aktardı. O kendinde tutar mı? Tutmadı. Başka E T S elemanına aktardı. Başka E T S elemanına aktardı. Işığa bağımlı tepkimelerde burada elektron yeti, tutma yetisi fazla olan N A D P adını verdiğimiz bir molekül var. N A D P molekülü elektronu yakalıyor. Buraya kadar durdum. Klorofile ışık vurdu. Klorofil yapısındaki elektronu fırlattı. Elektron taşıma sistemi elemanı yakaladı. Kendinde tutmadı, sonrakine, kendinde tutmadı, sonrakine, o ona, o ona, o ona derken son elektronu kim yakaladı? Ortamda bulunan N A D P, P'yi unutma, N A D P molekülü yakaladı. Elektron taşıma sistemi elemanları birbirlerine elektron fırlatırken açığa çıkan enerjiden de A T P sentezlendi. Yıldız. Işığa bağımlı tepkimelerde A T P üretimini gerçekleştirdim. Buraya kadar sıkıntım yok. Durdum. Doğada sadece fotosentez tepkimeleri sırasında meydana gelen ışığın etkisiyle suyun parçalanması, yani fotolizi meydana geliyor. Yani ışık suya vuruyor. Işık suya vurduğu zaman H iki O ya bu. Hidrojen açığa çıkıyor. Oksijen gazı açığa çıkıyor. Yapıdan bir de elektron açığa çıkıyor. Fotoliz unutma. Işığa bağımlı tepkimelerde gerçekleşti. E hidrojen ne yapacak? Kopan hidrojenler şuradaki N A D P'nin yapısına katılıyor. N A D P H'a dönüşüyor. Yıldız.
Oksijen atmosfere veriliyor. Yapısından fırlayan elektron da hani klorofil elektron fırlatmıştı. Elektron fırlatınca yükseltgenmiş oldu. Herkes eski haline dönmek ister. Ne yapacak? O da suyun yapısındaki elektronu aldı. Eski haline döndü. Işığa bağımlı tepkimeler bitti. Yani ışığa bağımlı tepkimelerde A T P ürettim. N A D P H sentezini gerçekleştirdim. Suyun fotolizi gerçekleşti. Suyun fotolizi sonucunda da atmosfere oksijen gazı verildi. Bir önceki ders çok üstüne basa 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 söyledim ya, bitkinin atmosfere verdiği oksijen aslında suyun yapısındaki oksijendir diye. Buraya da baktığın zaman olayı ispat etmiş olduk. Zaten tepkimeye henüz karbondioksit falan girmedi. Sen atmosfere oksijeni verdin. İspat ettik, suyu parçalayıp oksijen açığa çıkmış oluyor. Bir şey daha söyleyeceğim. Fotosentez ve solunum soruları için konuşuyorum gençler. Siz kimyadan benden daha iyi biliyorsunuzdur ama N A D P hidrojen alıyor. N A D P hidrojen alıp N A D P H'a dönüştüğü zaman hidrojen artı yüklü A yükseltgendi diye söylemezsiniz herhalde. Daha fazla elektronla hareket ediyor gibi düşünebilirsiniz. Kimyasal olarak siz dediğim gibi benden iyi biliyorsunuzdur ama biyolojide böyle tutsanız aklınızda işinize yarar. Hidrojenlerle elektronlar hep birlikte hareket ediyorlar. Hidrojeni alan daha fazla elektron aslında almış oluyor. O yüzden N A D P, N A D P H'a dönüştüğü zaman bu bir yükseltgenme değil, indirgenmedir. Mesela soruyu yazdım sana. N A D P'nin indirgenmesi hangi basamakta gerçekleşir diyorum. Işığa bağımlı tepkimeler diyorsun. Zaten orada bir de düşmüyorsun. N A D P H dememiş, N A D P demiş. N A D P'yi bir şeye dönüştürmekten bahsediyor. N A D P neye dönüşebilir? N A D P H'a. O da ışığa bağımlı da olup deyip oradan da yakalayabilirsin. Işığa bağımlı reaksiyonlara baktığımız zaman kloroplastların granalarında, granumlarında, tilakoid zarlarında gerçekleşir. bir. Klorofil görev yaptı. Su ne oldu? Fotoliz oldu gençler. Suyun fotolizi sonucunda atmosfere ne verdin? Oksijen gazı. A T P sentezledin. N A D P H sentezini gerçekleştirmiş oldun. Buradan sonra ne gerçekleşecek? Işıktan bağımsız reaksiyonlar gerçekleşecek. Işıktan bağımsız reaksiyonlar ökaryotlarda, stromada yani kloroplastın sıvı kısmında, prokaryotlarda da tabii ki sitoplazmada gerçekleşiyor. Bu evre sayesinde stromada karbondioksit tüketilerek başta glikoz olmak üzere organik madde çeşitlerinin birçoğu sentezleniyor. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda ışık doğrudan gerekli olmasa da ışığa bağımlı reaksiyonlardaki A T P ve N A D P H burada kullanılacak. Yani bu da mutlaka gündüz, e, gerçekleşecek. Yüksek sıcaklık Buradaki enzimlerin yapısını bozar gençler. O yüzden ışıktan bağımsız tepkimelerde özellikle enzimatik tepkimelerdir. Sıcaklık değişimlerinden etkilenirler. Işıktan bağımsız reaksiyonlara gelecek olursak stromaya, sıvıya geçtik. A T P'miz var, N A D P H'ımız var. Bir kere karbondioksitin yakalanması bu evrede. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda karbondioksit tepkimeye giriyor. Tepkimede oluşan moleküllerin hepsi müfredattan çıkartıldı. İşte ribuloz difosfat yakaladı. Hadi onu bilin. Karbondioksit ribuloz difosfat tepkimeyi başlatıyor. Sonra senin ışığa bağımlı tepkimede ürettiğin A T P'leri burada tüketiyorsun. Işığa bağımlı da sentezlediğin N A D P H'ı burada tekrardan N A D P'ye dönüştürüyorsun. Bu tepkime bir döngüdür. Döngü sırasında da fosfogliseraldehit dediğimiz molekülü sentezliyorsun. Fosfogliseraldehit de daha sonra artık ne sentezleyeceksen glikoz mu, amino asit mi, vitamin mi ona dönüşecek gençler. Yani sizden bilmenizi istediğim şey, ışığa bağımlı tepkimelere baktığımız zaman aslında şöyle bir durum geçerlidir. Bu bir tur attığı zaman üç tane A T P sentezlenir, iki tane de N A D P H sentezi gerçekleşir. Glikoz için konuşuyor olursak, glikoz altı karbonlu bir molekül ya, bir karbonlu bir şey sentezlemek istediğin zaman üç tane A T P, iki tane de N A D P H üretiliyor. altı karbonlu bir şey üretmek istediğin zaman da haliyle sen on sekiz A T P sentezliyorsun, on iki tane de N A D P H üretimi gerçekleşmiş oluyor. Işıktan bağımsız tepkimelerde de ışığa bağımlıdakilerin tüm hepsini kullanacaksın. Yani şurada on iki A T P, burada altı tane A T P harcamış. Toplamda on sekiz tane A T P harcamış. Rakam nereden geliyor? Şöyle rakamsal soru gelmeyecek sınavda gençler ama kafanızda otursun diye biraz söylemeye çalışıyorum. Az tutmaya çalışıyorum. Orada ürettiğin on sekiz A T P'yi burada tükettin. Orada ürettiğin on iki tane N A D P H'ı burada tekrardan on iki tane N A D P'ye dönüştürdün. Karbondioksit burada tepkimeye girdi. Fosfogliseraldehit burada sentezlendi. Bakıyorum. Kloroplastların stromasında gerçekleşir. Klorofil ve ışık doğrudan görev yapmıyor. Karbondioksit tüketimi burada gerçekleşiyor. A T P tüketilir. N A D P H'lar N A D P'ye dönüştürülüyor. P'nin üstüne basıyorum çünkü solunumda N A D kullanacağız. Burada N A D P H, N A D P kelimelerini kullanıyoruz.
Geleyim ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonların karşılaştırılmasına. Işığa bağımlı reaksiyonlara baktığımız zaman zar sisteminde yani tilakoid zarda gerçekleşecek. Işıktan bağımsızlar stromada gerçekleşmiş olacak. Işığa bağımlı reaksiyonlarda ışık, klorofil, elektron taşıma sistemi elemanları görev yapacak. Işıktan bağımsızlarda ise bunlar görev yapmaz. N A D P, A D P, fosfat, H iki O kullanılıyor. N A D P ile hidrojeni birleştiriyorsun, A D P ile P'yi birleştiriyorsun, A T P sentezliyorsun. Suyu unutmuyorsun, atmosfere oksijen vereceksin. Yani A T P ürettin, N A D P H ürettin, oksijen ürettin. Işıktan bağımsız tepkimelerde de karbondioksiti kullandın, A T P'yi parçaladın, N A D P H'ı da kullanıp tekrardan N A D P'ye dönüştürmüş oldun. Sonuç olarak glikoz ve diğer organik besinlerin sentezini gerçekleştirdin. Işığa bağımlı da suyu parçaladın, suyun fotolizi gerçekleşti. Işıktan bağımsız da fotoliz yok. Fosforilasyonla A T P ürettin ama hangisi? Fotofosforilasyon. Işığa bağımlı da ürettiklerini burada ışıktan bağımsız da tükettin. İkisi de yıldız, birbirini takip eden tepkimelerdir. Tabii ki gündüz gerçekleşir. Devam ediyorum. Dedim ya, fotosentez tepkimeleri sonucunda bize basit olsun diye glikoz üstünden gidiyoruz ama bitki amino asit sentezliyor, yağ asidi sentezliyor, ne bileyim vitamin sentezliyor, adenin, timin, guanin, azotlu organik baz sentezliyor. Bunları neyle sentezleyecek? Kloroplastla. Yani ee, fotosentez sonucunda sentezlemiş olacak. Bazen soru yazıyoruz organel üretim eşleştirmelerini. Mesela diyorum ki işte ribozom ok amino asit. Amino asiti ribozom organeli nasıl sentezlesin? Ribozom organeli amino asitleri bir araya getirip protein sentezleyebilir. Amino asit sentezini fotosentez sonucunda kloroplast organeli yapar gençler. Dediğim gibi ışıktan bağımsız reaksiyonlarda fosfogliseraldehit dediğimiz bir bileşik açığa çıkıyor. Bu da üç karbonlu bir bileşik. Mesela iki tane fosfogliseraldehiti birleştiriyorsun, glikoz sentezleniyor. Canlının çeşidine göre, ihtiyacına göre işte glikozlar nişastaya, selüloza dönüşebiliyor. Sükroz, maltoz gibi moleküllere dönüşebiliyor bitkilerde olduğu için. Ya da fosfogliseraldehitlerin bir kısmı ribuloz monofosfat dediğimiz moleküllere dönüşüyor. Şurada göstermiştim, bir daha göstermiş olayım gençler. Işıktan bağımsız tepkimelerde soruda karşınıza çıkarsa karbondioksit ribuloz difosfat molekülüyle birleşir. Tepkime ribuloz difosfatla başlıyor. Sonra ribuloz monofosfat dediğimiz bileşik şurada. Buradaki fosfatları yakaladığı zaman zaten ribuloz difosfatlara dönüşüyor. Yani fosfogliseraldehitlerin bir kısmı tepkimelerin devamlılığı için ribuloz monofosfatlara dönüşebiliyor. Yağ asidi, gliserol gibi bileşiklere de dönüşebiliyorlar. Tabii ki amino asit, vitamin, organik bazlara da dönüşebiliyorlar.
Fosfogliseraldehit C H O, hatta glikozu ikiye böl C üç H altı O üç formülü. C H O. Amino asit sentezleyeceksen yapıya azot lazım. Bazı vitaminlerin yapısında azot bulunuyor. Azotlu organik baz sentezini yapacaksan da yine azota ihtiyacın var. Ne yapacaksın? Topraktan alınan azotlu bileşikleri yapıya katmış olacaksın. Fotosentez hızını etkileyen faktörlere de bakacak olursak, fotosentez hızını etkileyen faktörlerden miktarı en az olan fotosentez hızını belirliyor. Buna da minimum kuralı ismi veriliyor gençler. Mesela bir tane bitkiyi alıyorlar, toprağa ekiyorlar. Miktarı veriyorlar sodyumları, potasyumları, magnezyumları. Hangisini en az miktarda verirlerse bitki ona paralel büyüme gösteriyor. Fotosentez hızını etkileyen bir çevresel faktörlerimiz, bir de genetik faktörlerimiz var. Genetik faktöre sen ben müdahale edemeyiz. O bitkinin kendi yapısıyla alakalı. Mesela bitkinin bulundurduğu klorofil miktarı, bitkinin yaprak ayasının genişliği, kütikula kalınlığı, bunlar genetik faktörlerdir. Ama çevresel faktörlerle ilgili çeşitli çalışmalar yapabiliyoruz. Mesela ışığın şiddetini arttırabiliriz. Fotosentez için ne demiştim? Mor ve kırmızı ışıkta en fazla şekilde gerçekleşir dedim. Bitkiye mor ışığı gönderdim. Fotosentezi belli bir hızda gerçekleşiyor. Mor daha şiddetli göndereyim. Fotosentez hızı artar. Basayım ışığı, basayım ışığı sonsuza kadar arttırayım diye bir şey yok. Bunun klorofilinin bir kapasitesi var. Topraktan aldığı suyun bir kapasitesi var. Tutabildiği karbondioksitin bir kapasitesi var. Bir yerden sonra tabii ki sabitlenecek. Keza karbondioksit miktarı için de aynı şey geçerli. Atmosferde sıfır sıfır üç karbondioksit var. Bunun altında olduğu zaman fotosentez gerçekleşmiyor. Karbondioksit miktarını arttırayım, fotosentez hızı tabii ki artış gösterir. Özellikle seralarda falan kapalı alanlarda karbondioksit miktarını arttırarak fotosentez hızını arttırmaya ilgili çalışmalar yapıyorlar. Basayım karbondioksiti, basayım karbondioksiti sonsuza kadar artsın diyemezsin. Bir yerden sonra tabii ki sabitlenecek, ışık yetmeyecek, su yetmeyecek. Yani şurası sabite dönmüş olacak. Işığın dalga boyu dediğimiz zaman mor ve kırmızı ışıkta en fazla şekilde gerçekleşiyordu. Yeşil ışıkta ise en az şekilde gerçekleşirdi. Sıcaklığa da bakacak olursak bu fotosentez sonuçta enzimlerin görev yaptığı tepkimelerden meydana geliyor. Enzimler nasıl ki belli bir sıcaklıkta en ideal şekilde çalışabiliyorlarsa sıcaklığın artması da azalması da fotosentezi olumsuz yönde etkilemiş olacaktır. Bilmenizi istediğim yine birkaç tane şeyden bahsedeyim. Fotosentez hızı birim zamanda tüketilen karbondioksit veya üretilen oksijen miktarına bakılarak ölçülebiliyor. Bitkiler gündüz fotosentez, gece gündüz solunum yaparlar. Unutmayın, solunum sadece gündüz ya da gece gerçekleşmez. Solunum durmaz. Ne olur? Gündüz fotosentez hızı solunum hızından fazla olabilir.
Bitki fotosentezi daha fazla yapıyorsa atmosferden karbondioksit alır, atmosfere oksijen verir. Fotosentez hızı akşamüstü oldu ya da gece oldu, sıfırlandı. E ne olacak? Atmosferden senin gibi oksijen alacak, karbondioksit verecek. Bazen kapalı bir kap koyuyorum. Bitkiyi koyuyorum. Bitkide gaz değişimi yoktur diyorum. Hiç gaz değişimi meydana gelmiyorsa, oksijen ve karbondioksit kabın içerisinde azalmıyorsa veya artmıyorsa, bu da ölmediyse demek ki solunum hızıyla fotosentez hızı birbirine eşittir gençler. Kaplara koyacağız. Kaplara bir şeyler bağlayacağız. N A O H, C O H, B O H, K O H koyduğumuz zaman bunlar karbondioksit tutucudur. Yani kabın içerisindeki karbondioksit emecekler. O kapta karbondioksit yok olarak düşüneceksin. Seralarda dediğim gibi yapay ışıklandırma yaparak fotosentezi arttırmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda karbondioksit miktarını da arttırmak için işte yerlere talaşlar döküyorlar, soba yakıyorlar. Karbondioksit miktarı artarsa ürün daha fazla üretilecektir. Fotosentez hızı artacağı için. Hemen kemosentezi de anlatıp bitiriyorum. Kemosentetik ototroflar ne yapacaktı? İnorganik maddelerden organik madde sentezini gerçekleşirken kimyasal enerjiyi kullanan canlılara kemosentez yapan canlılar ismini vereceğiz. Özellikle inorganik maddelerden organik madde sentezini gerçekleştirirken oksidasyon yapıyorlarsa kemosentez yapıştır geç. Bazı prokaryot canlılar tarafından inorganik maddelerin oksidasyonu sonucu açığa çıkan kimyasal enerji ile inorganik maddelerden organik madde sentezine ne ismini veriyormuşuz? Kemosentez ismini veriyoruz. Besinlerini kemosentezle üreten canlılara ise kemoototrof canlılar ismini vereceğiz. Kemoototrof canlılarda klorofil pigmenti bulunmaz. Gece gündüz besin sentezini gerçekleştirebilirler. Kemosentez yapan ökaryot bir tanıdığımız yok. Sadece bazı bakteri ve bazı arkeler kemosentez yapabiliyorlar. Kemosentezde hidrojen, sülfür, hidrojen, amonyak, nitrit, demir, kükürt kullanılabiliyor. Yani kimyasal enerji herhangi bir kimyasal maddeden elde edilebiliyor. Oksidasyon sonucu elde edilen enerjiyle tabii ki A T P sentezleniyor. A T P'ler de karbondioksit ve suyu birleştirip besin ve oksijen üretilmesinde kullanılmış oluyor. Azot, hidrojen, kükürt, demir bakterileri ve arkelerin çoğu besinlerini kemosentezle üretecekler. Yani inorganik maddeleri oksijeni kullanarak oksidasyon tepkimeleri sonucunda yeni bir inorganik maddeye çeviriyorlar. Yeni bir inorganik madde sentezlerken bir enerji elde ediyorlar. Bunu da karbondioksit ve suyun birleştirilmesinde Kullanıyorlar. Kemosentez sonucunda oksijen açığa çıkar ama oksijen atmosfere verilmez gençler. Tekrar kendi tepkimelerinde kullanıyorlar. Yani kemosentez sonucu üretilen oksijen atmosfere verilen serbest oksijen değil. Kemosentetik canlılar madde döngüleri için o yüzden çok önemliler. Özellikle kemosentetik nitrit ve nitrat bakterileri azot döngüsünde anlatmıştık T Y T'de çok fazla karşımıza çıkıyor. Organik atıkları ayrıştırıcılar gelip parçalayıp ne yapıyorlardı? N H üç yani amonyağa çeviriyorlardı. Bu ayrıştırıcı saprofitler zaten heterotrof canlılar. Orada bir sıkıntım yok. Sonra o açığa çıkan amonyağı nitrit bakterisi dediğimiz bakteriler ya da nitrosomonas bakterileri nitrite çeviriyorlardı. Nitrat bakterileri de nitrata çeviriyorlardı. Nitrat da topraktaki azotun kullanılabilir formuydu. Bak işte amonya oksijen ekledi, nitrit oldu. Nitrite oksijen ekledi, nitrat oldu. Oksidasyon dediğimiz olay sonucunda meydana geliyor. Hidrojen kaynağına takılabilirsiniz gençler. H iki S hem fotosentez yapan bazı bakteriler tarafından kullanılıyor, hem de kemosentez yapan canlılar tarafından kullanılabiliyor. Fotosentez yapan canlılarda hidrojen ve elektron kaynağıdır H iki S. Kemosentez yapan canlılarda ise H iki S'ten enerji elde ediyorlar. Kemosentetik organizmalar doğada biyolojik dengenin korunması, ortamlardaki atık maddelerin parçalanarak çevre kirliliğinin önlenmesine görev alıyorlar. Kemosentetik arkelerin büyük bir kısmı yüksek tuzluluk, düşük oksijen yoğunluğu, yüksek sıcaklık, yüksek ya da düşük pH gibi zor koşullarda yaşayabiliyor. Bu canlılardan elde edilen zor koşullara dayanıklı enzimler biyolojik ve ekonomik açıdan da oldukça önemli. Günümüzde de çok fazla miktarda kullanılıyorlar. Kemosentetik canlılar da toprağın çok aşırı derininde değil, birkaç santim altındalar. Aşırı derecede kimyasal maddeler toprağa verdiğimiz zaman ya da ben bu otları sevmiyorum, dur otları yakayım, anız yakma yaptığımız zaman kemosentez yapan canlılara da zarar vermiş oluyoruz. Unutma, azot döngüsünde mesela ne kadar önemliler. Sen kemosentez yapan canlılara zarar verirsen aslında topraktaki kullanılabilir azot formunu da oluşturtamıyorsun. Bu enzimlere de bakalım, hani zor koşullara dayanıklı enzimleri var dedik ya. Metallerin etkisiyle kirlenmiş suların kullanılabilir hale getirilmesinde görev yapıyorlar. Boya endüstrisinde ve arıtma tesislerinde atık suların temizlenmesinde görev yapıyorlar. Kalitesi düşük metal cevherlerin zenginleştirilmesinde de tabii ki görev yapıyor. Son bir karşılaştırmamı yapıyorum, bitiriyoruz. Fotosentez ve kemosentezin ortaklıklarına bakacak olursak ikisinde de inorganik maddeden organik madde sentezi var. İkisinde de karbon kaynağı karbondioksit. İkisinde de oksijen üretiliyor ama kemosentezde atmosfere verilmiyor. Unutmayın.
A T P ikisinde de sentezleniyor. Enzimatik tepkime ikisi de. E T S elektron taşıma sistemi görev yapıyor. Oksijensiz ortamda ikisi de gerçekleşebiliyor. Fotosentez ve kemosentezin farklılıklarına bakacak olursak fotosentezde klorofil olmalı, kemosentezin böyle bir zorunluluğu yok. Prokaryot, ökaryot farklı canlılar fotosentez yapabiliyor. Kemosentez sadece prokaryotlarda gerçekleşiyor. Işık enerjisini kullandım, kimyasal enerjiyi kullandım. Hidrojen kaynağı H iki S, H iki O ya da H iki olabiliyor. Burada hidrojen kaynağı H iki O'dur, unutmayın. Fotosentez sadece gündüz gerçekleşiyor. Kemosentez hem gündüz hem gece gerçekleşebiliyor. Fotosentez sonucunda H iki O kullandıysa atmosfere serbest oksijen verdi. Kemosentezde atmosfere serbest oksijen verilmesi söz konusu değil. Üretilen tekrardan oksidasyon tepkimelerinde kullanılmış oluyor gençler. Böylelikle fotosentez ve kemosentez konularını da bitirdik. Bir sonraki dersimizde ikisiyle ilgili karma soru çözümleri yapacağım gençler. Sonra da hücresel solunuma geçiş yapacağız. Hemen sen çözü gösterdim. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.